Bunu bana kim yapmış olabilir ki? Düşünüyorum ama aklıma kimse gelmiyor.
Ancak sana karşı düşmanlığı olan biri böyle bir şey yapar. Bence şu çocuk. O çocuğun adı neydi unuttum. Karan mıydı? Bunu onun yaptığına eminim. Sana düşman olan tek kişi oydu.
Hayır hayır Virendra, o olamaz. Çünkü bana yaptıkları için pişman olduğunu söyledi. Hatta benden özür bile diledi. Bence bunu o yapmış olamaz. Hem ayrıca müdür bey benden sınıftan çıkmamı istediğinde bütün sınıfta arkamda duran tek kişi oydu. Hatta müdüre itiraz edip benimle birlikte sınıftan çıkmak istediğini söyledi. O yüzden bunu o yapmış olamaz Virendra. Bunu yapabileceğini sanmıyorum. Okuldan eve döndüğünüzde size sandviç yapacağım, tamam mı? Hadi gidin.
Hoşça kal Fil.
Tamam Fil, güle güle. Güle güle.
Hoşça kal.
Dikkat edin. Yemeklerinizi bitirin, tamam mı? Güle güle.
Güle güle Fil, görüşürüz.
Hoşça kal Fil. Görüşürüz.
Affedersiniz, arabayı neden durdurdunuz?
Hanımefendi, trafik var.
Tamam. Affedersiniz, biraz bekleyin, ben hemen döneceğim. Merhaba. Az önce dükkandan çıkan kadın buraya neden gelmişti?
Bize eski mücevherleri kabul edip etmediğimizi sordu. Eski bir yüzüğü vardı, onu satmak istiyordu.
Teşekkür ederim. Demek ki Buri harabelerin orada bulduğum yüzüğü satmak için buraya gelmiş. O zaman benim odamdan yüzüğü çalan kişi Buri'ydi.
Evin arka tarafından dolaşıyor. Sanırım depoya gidiyor. Odası da o tarafta. Fırsat bulmuşken odasını aramalıyım.
Tanrım. Odamdan sebzeleri almayı unuttum. Hemen gidip alayım.
Bay Virendra'nın suçluyu bulmak için ne kadar uğraştığını Purvi'ye söylemeliyim. O sabahtan beri burada. Ve soru kağıdını Purvi'nin çantasına koyan kişiyi arıyor.
Buraya diğer tarafa bakarken buradan bir an önce çıkmam gerek. Çünkü eğer bu tarafa gelirse yakalanırım.
Kimsiniz? Bayan Purvi? Siz? Siz miydiniz? Neden hırsız gibi odama gizli gizli girdiniz? Buraya neden geldiniz?
İşte bunun için geldim.
Şimdi ne bahane uyduracaksın Buri? Bu yüzüğü nasıl aldığın hakkında herkese ne yalan söyleyeceksin? Anne, şuna bak. Geçen gün harabelerin orada bulduğum yüzük işte buydu. Bu yüzük geçen gün odamdan kaybolduğunda ilk önce ondan şüphelenmiştim. Ve onu kuyumcuda gördüğümde bundan tam olarak emin oldum. O yüzden hemen odasını aradım ve bu yüzüğü orada buldum.
Purvi'nin söyledikleri doğru mu Buri? Yüzüğü sen mi çaldın? Sana bir soru sordum Buri ve cevabını bekliyorum. Purvi daha önce de herkesin önünde yalancıları ifşa etmişti. Eğer bana bir cevap vermezsen o zaman hemen şimdi bu evi ve işini bırakıp git. Hadi konuş.
Bay Virendra ben...
Bir dakika Virendra abi. Buri'nin aldığı yüzük aslında benim.
Bu nasıl mümkün olabilir? Ben bu yüzüğü harabelerin orada buldum.
Purvi yine kafan karışmaya başladı. O benim yüzüğüm. Cilası kararmıştı. O yüzden ben de yüzüğü Buri'ye verdim ve kuyumcuya götürüp temizletmesini istedim.
Bu mümkün değil. Ben bu yüzüğü harabelerin orada buldum. Hayır, ben hayal falan görmüyorum. Bu gerçek.
Ver şunu. Anne, şu yüzüğe bak. İyice bak. Hatırlıyor musun? Bana bu yüzüğü nerede yaptırdığımı sormuştun. Onu çok beğenmiştin. Hatırladın mı?
Evet.
O ona yüzük benim mi değil mi diye söyler misin? Söyle hadi.
Bu babana sor da nerede yaptırmış öğren diye sorduğum yüzük değil mi?
Evet.
Purvi, bu yüzük Anjali'nin yüzüğü. Bu yüzük ona ailesinden kaldı. Anne babasının evinden getirdi. Çok güzel.
<laughs> Ver anne. Gördün mü abi? Gerçekler ortaya çıktı. Zavallı Buri'nin yüzüğü çalmadığı kanıtlanmış oldu. Sanırım Purvi bu aralar bu evdeki herkesten şüphelenmeyi adet haline getirdi. Herkesi boş yere suçlayıp duruyor.
Ama kesin olan bir şey var. Aynı anda birçok şeyle uğraştığı için strese giriyor. Bu yüzden doğal olarak aklı karışıyor. Düşünmeden konuşuyor, hikayeler uyduruyor, her şeyi yanlış anlıyor. Mesela en son şu yüzük meselesi. Yüzük burada. Yüzük benim. Sen de gördün işte.
İnsan strese girince aklının karışması elbette çok normal ama eğer Purvi bunu ona daha önce söyleseydi bu mesele bu kadar uzamamış olurdu. Hadi şu konuyu kapatalım. Hepiniz işinize dönün. Gel anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.